Tavuğu bu şekilde yedikten sonra başka tarifleri denemek istemiyorum. Tarifimiz için 2 adet tavuk göğsünü yarım limonun suyu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber ve 1 çay kaşığı ezilmiş sarımsakla baharatlandıracağım. Bu arada size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Bir tavaya biraz zeytinyağı koyacağım ve tavukları kızartmak için tavaya alacağım. Bir tarafları kızardıktan sonra çevirip diğer taraflarını da kızartacağım ve kenara alacağım. Şimdi başka bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı alıp eriteceğim. Bir yemek kaşığı un ve yavaş yavaş 500 ml süt ekleyeceğim ve sos homojen olana kadar karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara tavuk tariflerine bayılırım yazmayı unutmayın. Sonrasında bir çay kaşığı tuz, 100 gram rende kaşar ve damak zevkine göre maydanoz ekleyeceğim. Sonrasında tavukları bu sosun içine alacağım. Ağzını kapatıp 10 dakika pişireceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Bu tarif gerçekten de hem çok lezzetli hem de çok kolay. Eminim herkes sonuca bayılacak. Tarifi evde deneyip nasıl olduğunu bana anlatmayı unutmayın. Sevip sevmediğinizi öğrenmeyi çok isteriz. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.